Türkiye vurgusu yapıyor, hani bir provokasyon olarak değerlendiriyor vesaire. Bir de eski AK Partililerden birkaç ses var ama bir tarafıyla çok güçlü bir ses ya da bir tepki olduğu söylenebilir mi? İktidar, yani AK Parti açısından. M H P'nin ise sahiplenişi var gençlere ilişkin.
Doğru.
Dolayısıyla nasıl okumalıyız?
Yani şöyle e, bu e, yeminden ve orada atılan e, Mustafa Kemal'in askerleri sloganlarından sonra evet bir tartışma başladı ama bu tartışmadaki cepheler eşit değil. E, bir tarafta sizin de dediğiniz gibi çok küçük bir kesim var bundan rahatsız olan ama e, kamuoyunun büyük bir kesimi, özellikle e, siyasi parti temsilcileri de e, bunun asla e, yadsınacak, yani bir rahatsız olacak bir şey olmadığını özellikle ifade ettiler ki M H P de dediğiniz gibi e, bunu e, savunan bir e, çizgi ortaya koydu. E, dolayısıyla AK Parti içerisinde sadece bazı marjinal denilebilecek, e, dikkati kendi üzerine çekmeye çalışan, biraz daha kendini hatırlatmaya çalışan insanların burada e, bunu gündeme getirmeye e, gayret ettiğini görüyorum. Ve onların da özellikle M H P'nin bu noktada ortaya koyduğu e, tavır sonrası hani Erdoğan'ın da bu konuyu devam ettirmeyeceğini gördüklerinde artık evet bu konu üzerindeki e, ısrarlarını bir tarafa bırakacaklarına inanıyorum. Şimdi e, siz soruyu sorarken ilk tur konuşmalarda e, şunu dile getirdiniz. Bu bir güç gösterisi mi? E, bazıları böyle algıladı diye.
Birilerine göre böyle.
Evet, bu gayet tabii ki bir güç gösterisi. Ama kime karşı? Bu Türkiye düşmanlarına karşı bir güç gösterisi. Siz Mustafa Kemal'in askerleriyiz lafından eğer rahatsız olacaksanız, evet bu size karşı bir güç gösterisi. Bu kadar bu kadar net olarak ifade edelim.
Tek rahatsız oldukları bu mu sizce? Burada bir kaldırılan yeminin tekrarlanması rahatsızlığı da var.
Şimdi doğru ama e, burada bir kere o yeminin kaldırılması iki bin on altı, yani e, bu OHAL dönemiyle birlikte başlatılan bir e, süreç ve dolayısıyla OHAL'le başlayıp OHAL'le bitmesi gerekirdi.
Mesela buna bakışınız nedir?
Üstelik hani oradaki yani bir zaten yapılan bir yanlış var. Onun üzerine şunu da ifade edelim. Yani siz önceki e, yemini zaten etmişsiniz. Onların belirlediği yemini zaten etmişsiniz. Onun üzerine bu yemini de etmenizde ne gibi bir sakınca olabilir ki? Hani şey gibi e, biliyorsunuz bazı e, insanlar önce bir resmi nikah kıyıyor.
Hmm.
Özellikle mütedeyyin insanlar üzerine bir de gidip dini nikah kıyıyor. Yani insanlar da ona bakıp neden dini nikah kıyıyorsun diyorlar mı? Hayır, o da onu yapmak istiyor. Sonuçta diğerini, yasa olan sorumluluğunu yerine getiriyor. Burada da bu teğmenler yasa olan sorumluluğu yerine getirmişler. Üstüne de istedikleri gibi kendi e, alanlarında, özel alanlarında e, bu yemin ederler. Eğer o yemin Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerleriyle ters düşmüyorsa, içerik açısından bir sorun e, bu noktada yoksa gayet tabii ki bunu yapabilirler.
Evet, içerik vurgusu herhalde yapmak lazım burada.
Yani Atatürk'ün e, Türkiye'nin kurucu değerlerinden bir tanesi olduğunu e, söylemek herhalde e, Dünyanın en haklı argümanı olsa gerek.
Fevziye Hanım, bir şey söylemek istiyorum.
Yani Türkiye'de eğer siz Mustafa Kemal'in adını bir siyasi argüman olarak görüyorsanız, onu bir taraf olarak görmeye çalışıyorsanız, bakın o A K P yakın gazeteci ne demiş? Muhaliflerin kullandığı bir slogan vesaire. Eğer böyle görüyorsanız gayet tabii ki bundan rahatsız olursunuz. Bu muhaliflerin kullandığı bir slogan falan değil. Türkiye'de e, toplumun en az yüzde doksanı Atatürk'e karşı büyük sevgi, saygı e, besler kendi içerisinde ve onlar bundan herhangi bir rahatsızlık vesaire duymazlar. Ha, ama A K P'nin asıl rahatsızlığı şu, bakın. Şimdi yıllarca Atatürk'ün adını silmeye çalıştılar. Bunu toplum bazında da yapmaya çalıştılar, devlet bazında da yapmaya çalıştılar, ordu bazında da yapmaya çalıştılar. İşte o Ergenekon, Balyoz operasyonları, o kumpas davaları vesaire bunun için yapıldı. Bunun için o kadar uğraştılar, uğraştılar, uğraştılar ama yirmi iki yıl sonunda geldikleri nokta o gençler mezun olurken Mustafa Kemal'in adını korkusuzca haykırıyorlar.
Hı hı. Evet.
Neden? Çünkü Mustafa Kemal bu ülkenin hem temel taşıdır, temel değeridir hem de bakın bu daha önemli bir şey belki. Artık Mustafa Kemal toplumsallaşmıştır. Bakın bunu unutmamak gerekiyor. Şimdi önceden böyle bazı devlet erkanının, devlet elitlerinin yarattığı sahte bir Atatürk imajı vardı. Onlar Atatürk bu şekilde sevilecek diyorlardı. İnsanlar da o şekilde sevmek zorunda bakılıyorlardı. Bu bazı tepkiler de yaratıyordu. Şimdi Atatürk'ü bu A K P hükümeti sürekli bir tarafa doğru itelemeye çalıştı. İtelemeye çalıştıkça Atatürk halk tarafından sahiplenildi ve devletin ona öngördüğü şekilde değil, kendi istediği gibi sevmeye başladı.
Sahipleniş doğdu.
Kendi istediği gibi ona sahip çıkmaya başladı. Bakın şuna dikkatinizi çekerim. Eskiden İslamcı hareket neden güçlüydü? Çünkü devlet onu bir tarafa itiyordu ve halk tarafından sahipleniliyordu. Şu anda da Atatürk halk tarafından sahipleniliyor ve Atatürk artık toplumsallaşmıştır. Atatürk hem Türkiye'nin temel değeridir hem de toplumsallaşmıştır. Yani aslında bu yirmi iki yıllık süreç onların beklediklerinin tam tersi şekilde sonuçlanmıştır. Yani onlar Atatürk'ü silmeye çalışırlarken Atatürk'ün değeri geniş kitleler tarafından daha net bir şekilde anlaşılmıştır. Ve sadece bakın bu e, teğmenler konusu e, konuşuldu da sadece onlar değil. Artık bugün e, Türkiye'de e, her mezuniyet töreninde bu gibi e, tablolar karşımızda. E, dün yine e, astsubayların mezuniyeti vardı. Orada da yine buna benzer bir tablo söz konusuydu. Hı hı. Onlar da Mustafa Kemal'in askeri olduklarını gayet net bir şekilde e, rahat bir biçimde gururla dile getirdiler.
Evet.
Neden? Çünkü bugün için artık şu iyice anlaşılmıştır. Türkiye Atatürk'süz olmaz. Ve Atatürk'e sahip çıkmak da Türkiye'de en temel meşruiyet kaynağıdır.
Evet. Şu gözle de bakalım mı? Ya, ya da şu gözle de bakalım mı? Zaman zaman böyle işte e, bir takım toplumsal e, yürüyüşlerde, organizasyonlarda bu sloganın atılmış olması da yine rahatsızlık uyandırmış ve işte militarist söylem gibi bir takım eleştirilere maruz kalmıştı. Ama şimdi zaten bizzat askerlerin, e, askeri okul <laughs> öğrencilerinin zaten bugüne kadar hep bu yemin ve bu bağlılıkla e, değil mi?
Tabii. Asker de zaten bir, bir zahmet militarist olsun canım.
Yani doğalında olan bir durum, <laughs> doğalında olan bir durum söz konusu.
Askerden bahsediyoruz. <laughs> Tabii ki.
Hani bu kez o eleştiri de yerine oturmuyor gibi duruyor.
Yani vallahi Remziye Hanımcığım, biliyorsunuz bu e, Tayyip Erdoğan Necip Fazıl'ın bir şiirini okuduğu için hapse girmişti. Hapse girmesi de yanlıştı. Onu mağdur etti, işte kahraman etti durduk yere. O ayrı bir konu da. Yani orada da e, minareler süngü, e, kubbeler miğfer, e, camiler kışla, müminler asker diyordu değil mi?
Evet.
Yani şimdi <laughs> eğer militarizm vesairese işte size militarizm. Ya asker, askeriyeden bahsediyoruz. Askeriyedeki insanlar gayet tabii ki militarist olacak. Ne olacak diye. Ama buradaki Mustafa Kemal askerleri sözü e, gayet tabii ki sadece askerlerin söylediği bir söz değil ve onun dışındaki insanlar söylerken e, yani literal anlamda asker olduklarını söylemiyorlar. Mesela Gülay Hanım ben Mustafa Kemal askeriyim derken eline silah e, alıp bakın ben şimdi birilerini vuracağım mı diyor. Ya bu anlamda bu bunu söylüyor. Hayır. Biz fikren onun neferleri izlemek, onun fikirlerini taşıyıcısı izlemek. Eğer bunun bunun dışında sunmaya çalışan bir odak varsa bundan onun siyasi bir beklentisi vardır.
Evet.
Nedir A K P'nin beklentisi de? Az önce sevgili Ali'nin söylediği gibi bir taraftan gündem değiştirmek. Yani gündem o kadar e, A K P açısından e, nerede tutsa e, elinde kalacak bir düzeydeki hani bir taraflardan başka yere çekiştirmeye çalışıyor. E, ikincisi ise hep bunların e, bir darbe heyhulası var dile getirdikleri. Yel değirmenlerine karşı savaşıp duruyorlar. Hmm. Ya Türkiye'de şu anda darbe tehlikesi vesaire böyle bir şey yok. Ama hmm. Türkiye'de şu anda fikir hürriyeti ve Atatürk ilke ve inkılapları e, ciddi bir tehdit altında. O zaman bu insanların bunu dile getirmesinde herhangi bir sakınca yok.
Evet.
Hatta Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkmak demektir bu. Bundan rahatsız olan da Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerlerinden rahatsız oluyor demektir.